Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Emanet dizisinin ikinci sezon çekimlerinden en güzel görüntüleri de sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun geçtiğimiz sene en güzel bölümlerinin en güzel görüntülerini, kamera arkası görüntüleri, sette olan eğlence dolanları sizler için bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.